Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Kaido House Mini G T'lerden e, iki tane yepyeni araba açıyorum. Tabi sığmaları için böyle koydum ama şimdi ben şunu çok beğendim. E, bu da eh işte. Bu da çok güzel ama niye? O yüzden ilk önce bununla başlıyorum. Sen gel şuraya. Sen de gel şuraya. Abla tek yapacağım şey şu. Aa, kutu inceleyemedik. Burada Kaido House Mini G T yazıyor. Aa, burada şey, şey var. Honda'nın logosu var. Burası da bir kare kod var. Neyse artık inceledik gibi çekiyorum ben şöyle yukarı doğru. Kaido House Car Culture for Us Cases burada. Allah, şuradan mı? Nasıl yapacağız la bunu? Hmm. Heh. Hayır, spoiler yedi. Spoiler yediniz ya. Şunu nasıl alayım? Bekle. Spoiler yediler. Of. Arabamı indiriyorum ve arabamız mükemmel. Bekle. Heh. Şuraları açılıyor yalnız. Şuraya bakın. Ee, göz gibi yani farları göz gibi açıp kapanabiliyor. Şöyle düzleyelim. Arabayı inceleyeceksek. Evastive mi? Evastive Motor Sport. elli iki yazıyor. elli iki. Çok Honda yazısı var şurada. İç renklerini e, sarı yapmışlar. Yani çok da farklı bir şey yok açıkçası. Altına bak. Şuraları. Lastikleri çok güzel. Altına bakıyorum. Hocam altı mükemmel ya. Lan. Lan netle. Heh. Netle şunu. İnşallah netliyordur ya. Hayır, elim gözüktü çok fazla. Merhaba. Mükemmel bir araba.
Bum bum. Sen çık şuradan. Sen çık şuradan. Sen çık şuradan. Sen çık şuradan. Evet oldu. Ben geldim. Evet, bunu da açalım. Yine burada KAIDO HOUSE yazıyor. Burada Aa, burada logosu yokmuş Nissan'ın ya. Neyse kaldırıyorum. Burada başka tasarım. Burada direkt KAIDO HOUSE yazıyor. Oy, bu araba mükemmel ya. Bunu da şey yemeyin diye şurayı göstermeyeceğim. Spoiler yememeniz için. Ve tada! Mükemmel bir şey. Şu arabanın eşkaline bakın. Muazzam ötesi gerçekten. Sen burada sen ya sen yine mi geldin ya? Neyse gel seni de koyalım şuraya. Çocuk. Şurada KAIDO HOUSE yazısı kalsın. Çok güzel. İki araba mükemmel arabalar. Ee, ne yap? Bunu da inceleyelim o zaman. Burada bir Kaido yazısı. Aa, şurada bir şey var. Ne var? Netleyeyim mi bakayım? Netler misin şunu? Lan niye netlemiyorsun? Niye netlemiyorsun ya? Hı. Ben şuraya kendim bakacağım ya. Evet, anlayamadım. Burada KAIDO HOUSE ve aynı taraf. Şurada da KAIDO HOUSE. Burada da KAIDO HOUSE. Burada da KAIDO HOUSE. Ha, burada da KAIDO HOUSE. Altına bakıyoruz. Yine mükemmel bir renk. bin dokuz yüz doksan dokuz Nissan Skyline G T R R otuz dört. May Aa, Çin'de üretilmiş. Aa, bunların e, gerçek olup olmadığı tahmin edilir. Sonra şöyle bir dokunduktan sonra çizilmesinler. İki araba böyle, çok beğendim. Hele şunu bir önden göstermek istiyorum şöyle. Muazzam. Şu nasıl söyleyeyim? Tam şu arada bir G T R. Burası bu şey açılıyor. Ama ben açmak istemiyorum. Kıyamıyorum çünkü kırılır diye, bam diye korkuyorum. Mesela bunun e, şeylerinde de aynısını yaptım. E, a, pozlamaya gelelim. Şu anda koleksiyon bunlar.
Koleksiyon serisi yaptım. O yüzden şunu şuraya alıyorum. Şunu şuraya alıyorum. Ve ortaya ilk şey koyuyorum. Baba gerçekten ya. Hepsi birbirinden güzel arabalar. Arkada da KAIDO HOUSE logosu var. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik artık. Arabaları gösterdim, pozladım zaten. Bu videoyu izlediğiniz ya da izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Ee, her videoda söylüyor muyum tam emin değilim. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.